Seminerlerde bazen beyaz bir sayfaya küçük siyah bir nokta çizerim. Ne görüyorsunuz? Ne göreceğiz hocam? Küçük siyah bir nokta. Aşk olsun ya. Koskoca beyaz sayfa dururken <laughs> göre göre küçücük siyah bir noktayı mı gördünüz? Bugün bakış açımız eşimize ve çocuklarımıza bir açığını yakalamak. Oysa benim eşimin 99 tane güzel tarafı var. Çocuğumun 99 tane güzel tarafı var. Her insanın da birkaç tane de olumsuz tarafı, kötü tarafı olabilir. Niye olumsuza odaklanıyorsunuz? Niye siyah noktalara odaklanıp siyahları büyütüp, büyütüp, büyütüp o siyahlar içerisinde beyazları da yok ediyorsunuz? Oysa ki insan beyazlara, güzel taraflara, iyi taraflarına odaklanıp beyazı büyüterek o siyahı da yok etmesi lazım. Onun için bayanlar ne diyor? Ben ne yapsam eşime yaranamıyorum diyor. Bu kadar şey yapıyorum, onları görmüyor ama buradaki açığımı görüyor. Çünkü biz birbirimizin açığını görmeye odaklanmış durumdayız. İsterseniz en kötüde bile bir güzellik bulabilirsiniz. Siz arzu ederseniz, ama biz güzellikleri bırakıyoruz, hüsnü zanı bırakıyoruz, suizan etmeye başlıyoruz.